Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Gürel'den yepyeni görüntüler getirdim. Özge Gürel'den muhteşem ve yepyeni Instagram story paylaşımları geldi. Özge Gürel'in muhteşem karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de güzel oyuncumuzdan yepyeni görüntüler ve yepyeni kareler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sevilen oyuncumuzdan muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Ben de anında sizler için muhteşem bir video haline getirerek sizlere sunuyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.